Merhaba dostlar. Bugün okulumun mezuniyet töreni var. Bugün değişiklik olsun diye bir tane motor ayarladım. Bahri abime çok teşekkür ediyorum buradan. MT-09. Bugün mezuniyet onunla gideceğim ama daha önce hiç yüksek cc sürmedim. Yani en fazla 125'lik kullandım. Göreceğiz artık, bir tecrübe olacak. Bunu size paylaşacağım aynı zamanda.
Sana çok gelmesin.
Bakacağız abi, zaten yavaş gideceğim.
Yavaş git. Ağır ağır git.
Motorlu plakayı aç, plakayı bekle. Motorlu. Dostlar bu feci bir şey ya. Yani biraz ağır ama şu egzozu bir açalım bakalım. Nerede onu da bilmiyorum da. Bu ne oğlum? Lan! Buyur abi.
Şu egzozu kapatalım bir yerde bak. Çok sarıyor abi, bu ne ya? Bir tane lazım bundan ama. Ne yapıyorsun? Nasıl? <laughs> Oha. Kaçla gidiyorsun ama? Ne haber?
Abi kayda var abi.
Alıyorum.
Abi ara gaz verebilir miyim?
Vereceğim mi? Bak çok dikkat et, emanet motor. Bekle.
Tamam abi.
Egzozu açayım mı?
Aç abi olur.
Bak az ver. Şu kadar bak.
Tamam.
Çok ses çıkıyor.
Tamam abi.
Rahatsız olmasın insanlar.
Tamam. Tamam abi.
Bekle.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Görüşürüz. Of sıcakladım ya. Ama ceket olmazsa olmaz abi yani. Altında şu varken ceketin olmazsa, ekipmanın olmazsa herhalde çok fazla yaşamazsın da bunun kornası nerede onu bilmiyorum ben. Hangisi korna bunların? Şu mu? Bu mu? Heh tamam.
Merhaba abi.
Hayırlı olsun Metin 5.
Kanka bu 9.
9 mu? Ha, görmedim ki.
He, ama benim değil.
Kimin?
Şu ayaklığı kapasam güzel olacak da.
Bu lan?
Bu Bahri abi var ya şurada oto yıkamacı.
Ha.
Onun.
İyi.
Mezuniyete gideceğim de alayım alışayım dedim birazcık.
Kim mezun sene gidiyorsun ya?
Benim.
Ha, sen de mezun oluyorsun.
Aha, öyle.
Doğru lan. İyi aga. Ne zaman seninki, bugün mü?
Aynen, bugün 6'da saat kaç?
4.30 oğlum saat. Hiç hazırlanam.
4.30, tamam. Gideceğim, giyineceğim, az sonra çıkacağım ondan sonra.
Şurada güvenç taksinin orada kenara gir de kapat şeyini. Egzozunu ama, tamam mı?
Tamam.
Şey olmasın ha, egzozdan durdurmasınlar.
Tamam.
Bekle.
Nereden gidelim?
Bilmiyorum ki.
Kanka benim çevirmeye, polise hiç yakalanmamam lazım. Plaka katlanır. Egzoz var, ehliyetim yok. Senin de kaskın yok.
Ne olacak oğlum, bana 900 lira sen.
Neyse gidelim mi?
Ben çok görmüyorum ama olsun.
Tamam.
Arkandan.
Polis var ileride. Şuradan ters yöne mi girsek?
Bilmiyorum ki. Ne var orada?
Polis var.
Aç. Vay am.
<laughs> Çok güzel ya.
Ne haber lan?
Nereden buldun lan bunu?
Ben bulurum.
Jandarma gelse şimdi.
Kaçarım.
Ne?
Kaçarım. Eyvallah. Benim değil.
Çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Fotoğrafçıyım kanka. Aynen.
Kamera çekiyor mu?
Çekiyor.
Ağzına sıçtılar ha videonun, ben diyeyim sana.
Niye? Bir şey olmaz ya.
Atladılar.
Ne olacak ya?
Çocukların canı sağ olsun.
Gel gel. Kayıtta kalmış, dur.
Bak. Yana mı alayım abi? Tamam. Efendim? Hoş buldum. Abi 400 liralık atar mısın? Böyle olacak mı? Tamamdır abi.
Evet arkadaşlar, motoru bırakacağım şimdi, sahibine geri teslim edeceğim. Tekrardan Bahri abiye çok teşekkür ediyorum buradan. Motorunu bana emanet ettiği için. Geçmiş olsun aynı zamanda, kendisi kaza geçirmiş. Bu motorla geçirmiş hem de. İçeri mi alayım abi?
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином.
Nasılsın abi, iyi misin?
Tehlikeli motor geldi. Nasıl be başka? Ama adam kullanmış bak motoru ha.
Güzel motor ya, zaten alt devirlerde çok şey değil.
En düşüğe aldım diyor. Bak kamera da var adamda.
Evet.
Nasıl? O çenelik bu şey kask. Bunda bir şey olmaz mı?
Yakıt attım abi.
He?
He? Niye aldın oğlum?
Yakıt attım motora.
Hayır be oğlum.
Aa, niye attın mı?
Sürersin iyileşince.
Vay be.
Sattım gibi bir şey.
Sattın gibi mi? Adama hediye oldu o zaman benden. Yapacak bir şey yok.